Ardahan'da Başbakanlık Sosyal Destek Programı SODES kapsamında çeşitli branşlarda pek çok kurs açıldı. Bu kurslar içinde en çok tercih edilen golf için 40 öğrenci eğitim almaya başladı. Ancak çalışmalar imkansızlıklar içinde devam ediyor. Öğrenciler açık alan sporu olan golfü hava şartları dolayısıyla kapalı spor salonunda gerçekleştiriyor. Antrenmanın yapıldığı sahanın uzunluğu yaklaşık 20 metre olunca öğrencilerin topu atabilecekleri mesafede ancak bu kadar oluyor. Tüm imkansızlıklara rağmen golf sporcuları Türkiye şampiyonalarında ikinci ve üçüncü olmayı başardılar.
Avrupa üçüncüsü oldum Sırbistan'da. Golf'te de birçok turnuvaya katıldım.
Burada mı hazırlandın? Bu kapalı spor salonunda mı hazırladın hem golf hem bokse?
Evet, kapalı spor salonunda hazırlandım. Yani çalıştık. Tarkan hocamız da sağ olsun her zaman yanımızda oldu.
2010 yılında ikinci ayakta Türk üçüncülüğü, yine 2010 yılında üçüncü ayakta Türkiye ikinciliği ve Gross Şampiyonası. Bunlar Gross Şampiyonası da en iyi saha puanı olarak değerlendiriyoruz. 2010 yılında yine boksta Türk ikincisi oldum.
Kapalı spor salonunda mı?
Ya bizim için fark etmez ama çayır daha iyi. Çünkü atışlarımızı, kondisyonumuzu, her şeyimizi orada daha iyi yapıyoruz.
Ardahanlı sporcuların antrenörü Tarkan İli fiziksel ve maddi sorunlar olsa da başarıdan memnun.
19 Mayıs Gençlik Haftası'na ve onu mütakip Antalya'da yapılacak olan Yıldızlar Ligi turnuvalarına katılacaklar. Onlara hazırlanıyoruz.
Nasıl hocam çayırla burası arasındaki fark ne oluyor?
Çok böyle sert havalarda ise spor salonunda çalışıyoruz. Tabii ki bu dışarıda çalıştığımız performans değerlerini vermiyor bize.
Kapalı spor salonunda golf antrenmanının yanında boks antrenmanları da yapılıyor ve golfte derece yapan birçok sporcu boksta da gayet başarılı.